Sağ ol yavrum.
Seher Hanım.
Sıla. Hoş geldin yavrum. Ya öyle konuşamadık, çektin gittin. Ha, telefonda da sesin hiç iyi gelmiyordu. Ne oldu, bir şey mi oldu?
Tarık bana çok kızgın. Ben çok pişmanım ama o beni hiç dinlemiyor. Sanırım beni hiç affetmeyecek.
Sıla. Geç otur bakayım şöyle. Geç kızım. Sıla, bak kızım. Tarık sana deliler gibi aşık. Senin de ona karşı öyle olduğundan çok emindi. Ama karşılık göremeyince yıkıldı. Onun öfkesi sana değil, kendine. Tarık bugüne kadar duygularını hiç belli etmedi. İlk defa sana karşı bu kadar açık davrandı. Ama kendi sevgisine karşılık bulamayınca da içine kapandı. Tarık'ın senden yüz çevirmesi mümkün değil. Bak kızım, aşka düşenlerin öfkesi de sevgisi de çok büyük olur. Bunu sakın unutma, olur mu? Bundan sonra iş sende. Tarık'ın senin sevginden emin olabilmesi için bir adım atacaksın. Alttan alacaksın. Anlayışlı davranacaksın.
Belki de Tarık'ın bana böyle kötü davranmasının nedeni Meltem'dir.
Meltem mi? O nereden çıktı şimdi?
Ben şirkete gittim ya Tarık'la konuşmak için. Ama Meltem'le birlikte geldiler. Kol kola.
Kol kola. Tarık'la Meltem kol kola. Emin misin kızım?
Eminim. Kendi gözlerimle gördüm. El ele kol kola girdiler şirkete.
Yok. Böyle bir şey mümkün değil. Tarık böyle bir şey hayatta yapmaz. Bu işin içinde başka bir şey var. Ama ben bunu öğrenirim. Dur bakayım sen. Burak, telefonumu getiriver oğlum.
Ay Tarık, adamın o hali gözümün önünden hiç gitmiyor ya. Ya böyle kocaman iri yarı bir adam. Ha bir boğazıma yapışsa tamam. Kesin öldüm. Bana bir baktı Tarık. Tamam dedim Meltem. Senin işin bitti. Bu adam kesin seni öldürecek.
Meltem, sakinleş artık biraz. Geçti gitti. Hadi sen bence bir elini yüzünü yıka da kendine gel.
Hı. İyi madem. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım.
Halacığım, şimdi aradım niye dönmedin diyeceksin de... İnan bana işten güçten fırsatım olmadı. Ne olur kusura bakma.
Estağfurullah yavrum, olur mu hiç? Senin de işin gücün var tabii. Ben merak ettim seni. Nasılsın yavrum, iyi misin, yolunda mı her şey?
İyiyim halacığım ben, iyiyim. De işte Meltem'in evine hırsız girmiş. Korkmuş biraz. Ben de onu yalnız bırakmak istemedim.
Çok iyi etmişsin tabii. Geçmiş olsun dediğimi söyleyiver.
Söylerim halacığım.
Tarık'cığım, işin biterse kafeye gel de seninle şöyle halayı yiyen oturup bir konuşalım.
Halacığım inan çok isterdim de. Akşam Kıbrıslı müşterilerle yemeğe gitmemiz gerekiyor. Dönünce konuşsak olur mu?
Tamam yavrum. Hadi sen işine gücüne bak, meşgul etmeyeyim ben seni. Konuşuruz.
Peki halacığım, görüşürüz.
Bak gördün mü? Boş yere dert etmişsin kendine. Ne demişler? Görünüş aldatıcıdır demişler. Meltem'in evine hırsız girmiş kızım. Tarık da onu yalnız bırakmak istememiş. İyi niyetinden yani, merhametinden.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Ha, böyle gül işte. Şimdi o müşterileriyle akşam yemeğe gidecekmiş. O işini halletsin. Sonra ben onunla oturur uzun uzun konuşurum. Sen hiç merak etme, oldu mu kızım?